Hatay'da meydana gelen depremde şu anda Arsuz bölgesindeyiz. Arsuz bölgesi e, depremden e, çok fazla zarar görmedi diyebiliriz. Ancak e, yıkılan binalar var, e, ayakta kalan binalar da var. Ayakta kalan binaların içerisine girmek mümkün değil. O binalardan bir tanesini size göstereyim. İşte e, o binalardan bir tanesi artık tamamen çökmek üzere. Alt katı e, market, şok market. E, üst katları e, görüyorsunuz. E, konut e, ama oturulacak gibi değil. Her an yıkılabilir. Şimdi de e, bir e, hemen ilerideki e, bir binada, binada yıkım meydana gelmişti depremden dolayı. Şimdi de o binaya doğru gidiyoruz. Şu anda Arsuz bölgesinde işte yıkılan binaların arasındayız. İşte görüyorsunuz e, binanın e, tamamı yıkılmış. Arkada bir bina yan yatmış, ön tarafı e, yıkılmış. Hatta şöyle gösterelim. Balkon galiba orası balkon. Balkonda bir televizyon dahi asılı kalmış vaziyette. E, görüyorsunuz. E, Arsuz'un durumu da içler acısı. Şu tarafı da böyle gösterelim. Bakın burada da bir arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Arama kurtarma çalışmaları Arsuz'da da devam ediyor. Yani bütün askerler burada. Devlet, millet, herkes burada. Arama kurtarma çalışmaları için herkes elinden geleni yapıyor. Şu anda çökmek üzere olan bir bina var. Çökmek üzere olan bir binaya doğru yaklaşıyoruz. O binanın içinde muhtemelen muhtemelen enkaz altında kalanlar var. Enkaz altında kalanlara müdahale için şu anda ekipler çalışmalara engel olan bir ağacı devirdi ekipler şu anda. Burası Hatay'ın Arsuz ilçesi. Buradaki evler daha çok dört katlı ama hepsi yan yatmış, hepsi artık imkanı yok, kullanılır halde değil. Ve şu anda binanın çökmemesi için, arama kurtarma çalışmalarının daha sağlıklı yapılabilmesi için vinçlerle birlikte Kolonlara baskı yapılıyor ki bina çökmesin ve arama kurtarma çalışmaları daha sağlıklı yapılabilsin. Siz de e, depreme yakalananlardansınız.
Aynen dördüncü kat e, binada oturuyorum. Depreme yakalandık. Deprem anında çıkamadık zaten. Çocuklarımla eşim büyük oğlumu, e, ben kızımı koltuğun altına alarak şey yaptık yani deprem bitmesini bekledik. Ondan sonra indik zaten artık bir şekilde indik. Alt kat yok. Merdivenler yok. E, yani şeyden indik. E, merdivenlerden indik. Çünkü alt merdiven olmadığı için pencereden çıktık.
Şu yıkılan binayı değil mi?
Evet, evet çıktıktan sonra yok o çıktıktan sonra biz karşı binadan çıktık.
Evet.
Çıktıktan sonra biz kendi kendi halimize şükrettik. Karşı apartman yok zaten. Karşı apartmandan e, artık bizim akrabalarımız vardı. Onları aramaya gittim. Bulamadım, yok. Yok yani. Ondan sonra artık son benim arabam vardı. Allah'tan arabam sağlamdı. Çocuklarımı arabaya aldım. Emniyete aldım onları. Oradan diğer binaya artık aradım. Çıktım. Yukarıya çıktım. Yukarıda fener vardı elimde. Fenerle onları buldum. Yani bir şekilde buldum. Seslerini duydum. Ee, yani onlar da sağ salim. Yani teker teker. Önce e, çocuğu dört yaşında. Onu çıkarttım. Sonra eşi, yani kocası, onu çıkarttık. Yani o da sağlam çıkarttı. Sadece bir eşi kaldı, bayan. İşte onu da çıkarttım öyle yani.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkürler. Diğer binalardan zaten indirebildiğimiz kadar kişileri de indirdik yani. O kadar yani. Alabildiğimiz gitti.
Geçmiş olsun.
Nasıl diyeyim, can derdindeyken millet artık malının derdine düşmüş. Yani benim yeğenimin evi yok, eniştemin evi yok. Zaten olan cenazeler bulunca bası. Hani millet artık cenazeyi almak yerine e, geçim sıkıntısına düşmüş. Benim çocuğum daha bir aylık, benim gibi olanlar var. Yani bir yaşına girmemiş daha e, dışarıda bekliyor. Hanımımı içeri sokamıyorum. Yeğenimin, aha, gel yeğenim. Ha, bu adam mağdur olanlardan biri. Bu adamın evi yok. Bu adam burada şoku bekliyor. Şok elemanı. Adam şoku bekleyecek yerine mi yoksa ailesinin yanında duracak potansiyelde mi?
Yani burada bekliyoruz. Babasının evi yok. Nereye gideceğiz? Biz sadece hani tamam e, biz köyde oturuyoruz. Hani ufak tefek komşu komşuya yardım ediyor. Hani dışarıdan bir şey yok. Gelen Arsuz bölgesi, Antakya, tabii ortaklar da bizim kardeşimiz ama yani az çok buralara da ulaşması lazım. Hani biz, ben mağdur durumdayken ben başkalarına yardım etmeye çalışıyorum.
Tam olarak ne istiyorsun?
Abi buraya gıda kadar ulaştığı kadar çadır.
Evet.
Yani kentleşme gibi ya çadır abi, yani bunun başka bir şey yok. Millet abi dün eksiye düştü burası. Yani don olmuştu, sular donmuştu. Yani bu çoğu çocuk dışarıda, hani ben kendi canımı geçtim. Yani kardeşlerimiz, çocuklarımız, hanımlarımız. Ben bunları istiyorum abi, başka bir şey dediğim yok.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Geçmiş olsun.
Sağ ol abi.